Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz yazışmalarını genelde Hazreti Ali Efendimiz'e yazdırırlardı. Sulh anlaşmaların ve benzeri yazışmaların katibi Hazreti Ali Efendimiz'di. Hazreti Habbab bin Eret anlatıyordu. Müşriklerin öncülerinden ve her halinden kibir dökülen Akra bin Habis ile Uyeyne bin Hısın Allah Resulü'nün yanına geldiler. Efendimiz meclis halindeydiler. Meclislerinde Bilal, Süheyb, Ammar, Habbab gibi fakir ve kimsesiz Müslümanlar vardı. Akra ve Uyeyne Müslümanlara ekşi ekşi ve tepeden bakıyorlardı. Daha sonra bizim için ayrı bir meclis oluştur. Biz bunlarla aynı mecliste oturmayız. Böylece Araplar bizim bunlardan üstün olduğumuzu anlasınlar. Biliyorsun ki bize Arap kabilelerinden bir takım elçiler ve heyetler gelir. Onların bizi bu kölelerle birlikte görmelerinden utanırız. Dolayısıyla biz gelince onları yanından uzaklaştır. Seninle işimiz bittikten sonra yine istersen onlarla ayrıca oturursun dediler. Peygamber Efendimiz o müşriklerin iman edeceklerini ümit ederek olur buyurdular. Onlarsa olur demen yetmez. Bizim için bunu yazılı hale getir dediler. Bunun üzerine Allah'ın Resulü Hazreti Ali'yi çağırdılar. Bir de yazdırmak için sayfa istediler. Biz bir köşede oturuyorduk. O esnada Cebrail aleyhisselam şu ayeti kerimeleri getirdi. Sabah akşam Allah'ın rızasını dileyerek Rabbine dua edenleri sakın yanından uzaklaştırma. Onların hesabından sana hiçbir sorumluluk yoktur. Senin hesabından da hiçbir şey onlara ait değildir. Eğer onları uzaklaştırırsan zalimlerden olursun. Biz onların bir kısmını diğerleriyle Allah aramızda bunlara mı lütfunu layık gördü desinler diye işte böyle imtihan ettik. Allah şükredenleri en iyi bilen değil mi? Ayetlerimize iman edenler sana geldiklerinde selam sizlere. Rabbiniz rahmet ve merhamet etmeyi vaat etmiştir de buyuruluyordu.
Peygamber Efendimiz anlaşmayı yazdırmak üzere eline sayfayı almışlardı. Hemen sayfayı bir kenara bıraktılar. Bizi yanına çağırdılar. Kendisine iyice yaklaşmamızı istediler. Bize selam sizlere. Rabbiniz rahmet ve merhamet etmeyi vaat etmiştir diyorlardı. Efendimiz'e yaklaştık. Hatta o kadar yaklaştık ki dizlerimizi onun dizine dayadık. Bu ayetin nuzulünden sonra biz eskiden olduğu gibi Efendimizin yanında oturmaya devam ettik. O da istediği zaman yanımızdan kalkıp giderdi. Sabah akşam rızasını dileyerek Rablerine dua edenlerle birlikte candan sabret. Dünya hayatının süslerini arzu edip de gözlerini onlardan ayırma buyuruluyordu. Bu ayet-i kerimenin nazil olmasından sonra Peygamber Efendimiz bizlere daha titiz davranmaya başladılar. Birlikte otururken vakit bir hayli geçince Peygamber Efendimizin rahatça kalkıp gitmesi için biz nezaket göstererek erken davranır ve kalkıp onun yanından ayrılırdık. Bu son ayetin nazil olmasından sonra Peygamber Efendimiz hemen o fakir sahabileri aramaya koyuluyordu. Onları mescidin arkasında Allah'ı zikrederken buluyor ve canımı almadan evvel ümmetimden bu insanlarla beraber sabretmemi emreden Allah'a hamdolsun. Artık hayatım da ölümüm de sizinle beraberdir buyuruyorlardı. Fakirlik ve zenginlik bir değer değildi. Yani dünya malı, dünyanın serveti bir değer değildi. Bu nedenle insana yaklaşım malı önceleyerek olamazdı. Malı serveti merkeze koyarak olamazdı. İnsan bizatihi kendisi bütün dünyevi değerlerden üstündü. Onun sonsuzluk arz eden ruhu, geçici dünyaya ve geçici dünya mallarına kıyas bile kabul edilemezdi. İnsanın cevheri asıldı. Kalbi, ruhu asli değerlerdi. Bu değerler sonsuz olana çağırıyordu. Ama insanın kendindeki bu sonsuzluk arz eden özünü fark etmesi kolay değildi. Ruhunu kavraması kolay değildi. Derunu dünyasına ulaşması yüksek bir gayret isterdi. Bildiğimiz bir husus vardı. İnsan önce bedeniyle ilgilenirdi. Açlığı, susuzluğu, soğuk ve sıcaklığı ön plana alırdı. Bedeninin ihtiyaçlarını öne alırdı. Önce onunla ilgilenirdi. Bu tabii olandı, doğal olandı. Ama yalnız beden ikliminde kalması olamazdı. Yalnız bedenin ihtiyaçlarıyla sınırlı kalması yeterli olmazdı. Bedenin ihtiyaçları ilk basamaktı. Sonra diğer basamaklara çıkması gerekirdi. Sürekli beden basamağında kalması insanın kendini telef etmesi olurdu. Varoluş çizgisine ulaşamamış olurdu. Kısır bir çerçevede kala kalırdı.
Allah'ın kendisine verdiği yüksek potansiyelleri devre dışı bırakmış olurdu. İkinci basamak zihinsel zemindi. Zihnimizin ihtiyaçlarını temin etmekti. Zihin dünyamızın temel ihtiyacı bilgiydi, öğrenmeydi. Bitimsiz bir öğrenmeydi. İnsan nasıl bir ömür boyu midesinin ihtiyacını veriyorsa, aynen onun gibi ömrü boyunca zihninin ihtiyacını verecekti. Peygamber Efendimiz beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyuruyorlardı. İnsan öğrenme makamındaydı. İnsan kitaplarla iç içe olacaktı. İlim adamlarıyla beraber olacaktı. İlim meclislerinin asil üyesi olacaktı. Bununla beraber kainat kitabını okuyacaktı. Bir ömür kainat kitabının talebesi olacaktı. Gökyüzünü, yıldızları, gezegenleri okumaya çalışacaktı. Varlıkları okuyacaktı. Karıncadan kartallara kadar sınırsız varlıklarla iç içeydi. Bu muhteşem varlıklar okuyacaktı. İnsan kendisini okuyacaktı, fiziksel varlığını okuyacaktı, deruni dünyasını okuyacaktı. Üçüncü basamağa çıkacaktı, duygu dünyasına çıkacaktı. İnsanın yoğunluklu dünyası duygu dünyasıydı. İnsanın %80'ini ihate eden bir dünyaydı. İnsanın gelişimi, insanın tekamül etmesi, insanın olgunlaşabilmesi daha çok duygu dünyasına egemen olmakla mümkün oluyordu. Asıl olansa ruh dünyamızdı. Bu dördüncü basamaktı. Son basamaktı, asıl basamaktı. Ruh dünyası sonsuzluk arz ediyordu. Başlangıcı vardı, yaratılmıştı ama sonsuzluk özelliği verilmişti. Muhammed İkbal bu nedenle kainat insana sığar ama insan kainata sığmaz diyordu. İnsan ruhu sınırsızdı. Kainat ise sınırlıydı. Kainat insanı nasıl kuşatabilsindi? Sınırlı bir varlık, sınırsız bir varlığı nasıl ihate edebilsindi? Ruh sürekli varoluş sancısı içindeydi. Sürekli bir arayış içindeydi. Sürekli sonsuz olan arıyordu. İnsan bunu zaman zaman fark ederdi. Özellikle varoluşu üzerinde düşündüğünde, bu düşüncelerde derinleştiğinde daha bir fark ederdi. Ruh, Rabbi Rahim'ini arardı. Kendini var eden ezel ve ebed sultanını arardı. Baki olanı arardı. Ancak vuslat edince huzur ve sukun bulurdu. Ayet-i kerime öyleydi. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur, huzur bulur buyuruluyordu. İnsan bu özellikte bir varlıktı. Her insan bu özelliklerle var edilmişti. Her insan Allah'ın biriciğiydi. Mekkeli müşriklerse insanın mal varlığını dikkate alıyorlardı. Mal varlığı varsa bir değer ifade edecekti. Değilse insanın bir değeri olamazdı. Bakışları böyleydi.
Oysa insan kainatlara sığmayan muhteşem bir varlıktı. Allahu Teala insana insanın değerini öğretiyordu. İnsan, insan olması nedeniyle dünyalardan çok değerliydi. Peygamber Efendimiz, Allahu Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ama sizin kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.